Millet tarafından tanınan birisi var. Firavun'un ordusu içerisinde maskara, taklitçi. Müthiş taklitler yapar, milleti güldürürdü. Özellikle de özellikle de Musa Aleyhisselam'ın taklidini yapardı. Maskaralık için yani. Firavun ve ahalisi de katılarak gülerlerdi. Firavun ve ordusu helak oldu fakat o şahsı Cenab-ı Hak helak etmedi. Onu kurtardı. Musa Aleyhisselam ve adamları denizden kurtulduğu gibi, Cenab-ı Hak tarafından kurtarıldığı gibi o da kurtarıldı. Musa Aleyhisselam hikmetinden sual olmaz ya Rabbi. Bu da Firavun'un ordusundandı. Bu da Firavun'un adamlarındandı. Bunu neden helak etmedin? Ya Musa, seni çok taklit ediyordu onların arasında. Ama ya Rabbi maskaralık için, milleti güldürmek için, alay etmek için beni taklit ediyordu. Olsun ya Musa, değil mi ki seni taklit ediyordu benim dostumu, benim peygamberimi? Bak bak, dikkat ediniz. Ben onu helak etmedim. Sonra ona hidayet ver Cenab-ı Hak. Şimdi yani Muhammed Lider hocam sağ olsun, o tevazusundan hocamız falan diyor da bir gerçek söylersek burada öyle bir hocalığımız yok bizim. Fakat Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahul ali'nin yaklaşık bir otuz sene kadar Allah nasip ettiği otuz kırka yakın beraberlik, bir sohbetler vesaire. Oradan ne aldıysam, ondan ne duyduysam onlardır yani. Allahu Teala yanlış etmekten, yanlış konuşmaktan muhafaza etsin. Mesela şu mevzuyu kürsüde anlatırken şu anda rabıta nedir arkadaşlar? Rabıta şirk deyip duruyorlar ya. Bakın ben şu anda rabıta yapıyorum. Nasıl rabıta? Şu andaki Mahmud Efendi Hazretlerimin e, kürsüsü karşımda, şu anda Mahmud Efendi Hazretleri aha bu kıssayı anlatıyor. Rabıta bu. Bir hakikati öğreniyorsun yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduklarını sahabe-i kiram etrafta anlattılar. Efendimizin o anlattığı hali düşünerek anlattılar. Rabıta bu. Yani tutturdular şirk, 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 şirk. Ya neresi şirk? Neyi şirk? Allah aşkına ya. Allah razı olsun tatlı kabak hocamız anlattı o kadar. Aileyle iyi geçinin, çocuklarla iyi geçinin, merhametli olun, şöyle olun, böyle olun. Ya bu şirk midir yani? Hanım Allah için ben seni çok seviyorum demek şirk midir ya? Veya ver şu elini öpeyim hanım dese, ver evladım ver elini öpeyim ya. Babacığım elini öpeyim, anacığım. Bunun neyi şirktir Allah rızası için ya?
Yani bu dış güçlerin, bu Siyonizmin şu tarikat düşmanlığı, rabıta düşmanlığı ne kadar tuttu tabiri caizse ya. Ne kadar tesir etti, ne kadar millet yoldan çıktı ya. Yazık, vallahi yazık ya. Bu kadar alimler, sosyal medyadan dedik bugüne kadar e, ateistler, mecusiler, bilmem neler oldu. Şimdi bazı hocalarımız Allah ömürlerini uzun etsin. Tabii ki onların hallerine, onların makamlarına diyecek yok. Kullanmayın diyorlar sosyal medyayı ama ha katılın katılmayın. Onlara muhalefet olsun diye söylemiyorum. İçimden geleni söyleyeyim ben size. Kabul edip etmekte serbestsiniz. Aksine hoca efendiler sosyal medyaları kullansınlar ya. Çünkü ateistliği, dinsizliği, tarikat düşmanlığını, rabıta düşmanlığını, şeriat düşmanlığını nereden yaydılar bu millete, tesir oldu bu kadar millet? Sosyal medyadan. Ama kardeşim sen de Müslümansın, sen de biraz ilim sahibiysen tutup da sosyal medyadan gidip de çocukların yapamayacağı anladığım şeyleri açarsan, izlersen, takılırsan o senin şahsiyetin, ne diyeyim artık bilmiyorum yani. O senin sorunun yani. Ama alimlerin ehl-i sünnet vel cemaat itikatını fırsat buldukları her yerde ulaştıracaklar. İngiltere'ye ulaştıracaksın. Almanya'ya ulaştıracaksın. Fransa'ya ulaştıracaksın. Amerika'ya ulaştıracaksın kardeşim. Bugün sana öyle bir ortam mı hazırlıyorlar? Onlar medya ortamlarını hazırlamışlar. yüz seneden beri Türkiye'de vurun İslam'a, vurun şeriata, vurun tarikata, vurun talebeye, vurun hocaya, çarşaflıyı karalayın, sarukluyu karalayın, tezgahlar kurun, oyunlar oynayın, komplolar yapın. Düşürtün bu milletin gö. Kim bu millet? Hoca Efendi'nin dedi, kim bu gençlik kim? Gençlik siz kimsiniz biliyor musunuz? Siz daha küçük yaşta Bizans keferesinden İstanbul'u nasıl alırım hayalleriyle başlayan, on dört yaşında tahta çıkan ve yirmi bir yaşında haşa ve kella Fatih değil Allah'ı gelse bu surları yıkıp da İstanbul'u alamaz diyen Keferetül Fecere'nin kalelerini topa tutan, yıkan, çanların yerine, isyanların yerine Allah'ın mülkünde Allah'ın semalarına doğru küfür saçan o hainleri götürüp onların yerine Allahu Ekber, Allahu Ekber nidalarını getirdi İstanbul'a. Kardeşim, Sultan Fatih dedesine düşman olan torun. Osmanlı'da şöyleydi Osman. Susun! Yalancı, sahtekar tarihçilik yapmayın.